Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda geçtiğimiz günlerde çok konuşulacak bir adım atarak eşi Deniz Arda'yı onursal koordinatör olarak atamıştı. Gaziemir Belediyesi ismi ve logosuyla bastırdığı kartvizitte ise eşi için onursal koordinatör Dış İlişkiler Ofisi sıfatını kullanması üzerine tepkilerin odağı oldu. Halil Arda daha önce yaptığı açıklamalarında, "Eşim bana büyük destek veriyor. Gönüllü olarak Gaziemir Belediyesi için çalışıyor. O benim siyasi danışmanım. Burada gizlenecek, saklanacak bir şey yok. Vız gelir tırıs gider. İyi bir danışman, iyi bir stratejist. Almanya'da doktorasını yapıyor. O benim yol göstericim. Burs ofisi, kardeş belediyeler, Avrupa Birliği projelerinde en büyük danışmanımızdır. 100 kişilik bir kadın ordusuyla çalışıyor" ifadelerini kullanmıştı. Gelen tepkiler üzerine Halil Arda kamuoyunu bilgilendiren yazılı açıklama yaptı. Eşim Deniz Arda belediyemizin hiçbir noktasında resmi olarak çalışmamaktadır. Siyasi danışmanım olarak bilgi ve birikiminden her zaman destek aldığım eşim, göreve geldiğimiz günden bu yana gönüllü olarak hem Gaziemir hem de belediyemiz için canla başla çalışmaktadır. Söz konusu kartvizit, eşim Deniz Arda'nın ürettiği projelerle ilgili Türkiye'deki ve yurt dışındaki üniversitelerle işbirliklerinde ve kardeş şehir çalışmalarında kurum için onursal çaba sarf ettiğini belgelemek amacıyla oluşturulmuştur. Belediyemizde Arda soyadını taşıyan çocuk, eş ya da farklı bir akrabamız, damadımız çalışmamaktadır. Buradan Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyorum. Eşim Deniz Arda'nın belediyeden ve bağlı şirketlerinden bir kuruş kazanç elde ettiğinin tespit edilmesi halinde istifa edeceğimi kamuoyunun dikkatine sunuyorum. Ancak tepkiler durmadı. Gaziemir Belediye Başkanı Arda'nın açıklamalarına rağmen sosyal medyada gündem oldu. Halil Arda istifa adı altında binlerce yorum yapıldı. Gazeteci İsmail Saymaz attığı tweetle ise durumu rezalet olarak adlandırdı.